Asgari ücret ne kadar olmalı?
Vallahi aynen.
Milyar olsun.
Ne kadar?
otuz.
otuz olsun.
Anca etin kilosu kaç para ya?
otuz olsun vallahi.
otuz lira olsun ne yapalım?
Sizden alalım. Buyurun.
Aynı otuz lira olsun.
Neden otuz lira?
Hayat şartlarını bilmiyor musunuz yavrum be?
Neden mi otuz lira? Öyle görmüyor bile ortalığı. Bir koli yumurta yüz altmış milyon.
Evlerin, evet evlerin kiralarını biliyorsunuz. on beş yirmi milyar kiraları.
Yapmazlar yapmazlar. Yapacakları üç lira üç.
Olmaz.
Şu an on yedi bin lira asgari ücret.
Ee, yirmi olacak işte.
Evet, on yedi milyar.
Olacağı bu.
Yetiyor mu?
Ya Erdoğan kendininkini artırsın.
Yeter mi yavrum?
Kudreti Erdoğan.
Yeter mi? Bir markete giriyorsun, yüz lira on lira yerine.
Doğru. Asgari ücret.
E, tabii ki otuz.
Olur mu sizce?
Çok zor. Yani otuz olduğu zaman bir sene daha aç gezeriz gibi olur. Şurada giriyorsun, iki tane çay içiyorsun, altmış lira. İki tane çay.
Evet.
Nasıl olacak? Sürünüyor insanlar. Sürünüyor yani, gerçekten sürünüyor. Zor durum. Ha, İnşallah iyi olur. otuz olursa insanlar nefes alabilir yani. Biraz nefes alır yani. Ha, kaç ay alır? O da alacağı bir iki ay daha asgari ücretin adı anılmaya başladı. Stokçular başladı. Zam üstüne zam, zam üstüne, sanki onların vergilerine, şuyuna buyuna zam geldi gibi. Stokçuluk her zaman has safhada. Yani asgari ücrete zam gelecek. Gelmeden önce iki kat bindirecekler üstüne yani. Yine ezilen vatandaş olacak yani.
Türkiye şartlarına göre otuz bin lira olması gerekirken asgari ücret şu anda çok düşük rakamlarda. Ekonomi gerçekten çok kötü. İnşallah iyi bir zam yapılır da insanlar ekonomik yönden daha rahat bir hale gelir. otuz bin lira olursa belki insanlar biraz rahat nefes alabilir diye düşünüyorum yani. İşte haberleri takip ediyorum ben, yirmi iki yirmi üç bin lira gibi rakam telaffuz ediliyor ama Türkiye şartlarında her şeyin fiyatı yüzde üç yüz arttığı için bence otuz bin liradan aşağısı kurtarmaz insanlar.
Peki.
Çok zor yani gerçekten yaşam standartları ülkemizde. Allah herkesin yardımcısı olsun.
Evet.
Sizce asgari ücret ne kadar olmalı? Şu an on yedi bin lira.
Valla, valla ben o- otuz beş olsun. otuz beş istiyoruz. Çocuğa çalışıyor, yetmiyor, kiracıyız. Biz otuz beş olsun. Öyle istiyoruz yani ancak. Çocuk bekar, evlenmedi, evlenmediler. Öyle para toplayamıyoruz, onları evlendirmiyoruz. Evleri yok, öyle. Geçiniyoruz, gidiyoruz.
Gelecek kaygısı var.
Evet, aynen öyle. Ne yapacağız? Valla istiyoruz.